Eşek olursan. Tüm eşekler köy meydanında toplandılar, tepinmeye, oynamaya başladılar. Yaşlı, hasta bir eşek duvar dibinde düşünüyordu. Ona geldiler. Haberin yok herhalde, semercimiz öldü dediler. Ne olmuş öldüyse? Artık sırtımız yara bere olmayacak, özgür olacağız. Nasıl özgürlükmüş bu? Semerci olmayınca artık sırtımıza semerler yapılmayacak, kırda, bayırda istediğimiz gibi dolaşacağız. Yaşlı eşek gülmüş. Şaşarım aklınıza demiş. Bugün sevinçle tepineceğinize aslında yas tutmalısınız. Bekir Usta iyi kötü sırtımızın ölçüsünü biliyor, bizi rahatsız etmeyecek semerler yapmaya çalışıyordu. Yarın bir acemi semerci getirirler, sırtımız yaradan kurtulmaz. İyisi mi? Siz semerciden değil, eşeklikten kurtulmanın yolunu arayın. Eşek kaldıkça sırtınıza bir semer yapan bulunur.